Arkadaşlar ben de bu kadar kasmasa sevineceğim ama lanet oyun kasıyor işte.
Arkadaşlar başladık gene bir videoya.
Yalnız
Uçamıyorum bir, uçamıyorum.
abi nasıl yapacağız ya? Benim kapatmam lazım olacak. Hızlı bitirelim de hızlı bitirebilirsek.
Hay ya biz şuraya
Level buldum abi, level buldum. Level. Level. Ama aa, benim olduğum yerde olmak istemezsin. Olmak istersin de yani.
game mode açık değilmiş. Hay he he amına.
Ha, ha, ha. Ne diyorsun oğlum? Ha, ha, ha.
Lan sus.
Ezan da okunuyor. Küfür ettiriyor bana ya.
Lan yardım etsene.
Abi ben burada başka işle uğraşıyorum.
Lan bir el at da sırtına al da çıkayım, ha çıktım. Aa chest. Yay, yay var. Yay diyor.
Senin
Yay diyor, yay gelmedi. Altın külçesi var, bir de merdiven var. Bu ne amık?
topla. Merdiveni nereye koyacağım biliyor musun sen?
Nereye?
O bizim az önceki merdiven yerleri vardı ya.
He.
Oralara koyacağım bir tanesini. Ben de buradan merdiven alacağım. Hangisi açıldı burada? Aha. Bu açıldı.
Kendi kendine gitmeye başladı, mallaştı.
Hayda. Ben buradan o level'ı nasıl... Kapı kırmak vardı değil mi? Sana bir şey soruyorum. Bir şey kırabiliyor
Kapıyı kır, alayını kır yan anasını satayım. Kil kırılıyordu sadece ama.
Ya game modu açmak zorundayım ben de ya. Lan game mode sağ olsun, yemin olsun bak ha. Ben buradaki chestlere bakıyorum, merak etme sen. Abim ne yapıyorsun ya? Çekil. Elleme sen. Şu chest'te ne ya? Ya oğlum burası benim görevim. Oo baby.
Onları ben de sen merdiveni kır al. Yanlışlıkla yukarı koydum.
Abi biraz da bende olsun yani.
Lan merdiven yok oldu.
Of, tekrar git hadi ya.
Neyse hadi merdiven koy.
Abi game mode yine. Ha kardeş geldi, banlayacağım mı?
Banlama ya, kalsın. Ya banla banla.
Banla banla. Adam banla gelmesin oğlum, ne yapacağım? Banlasana.
Salak sen banla.
İsmi neydi lan, unuttum. Hah.
Kardeş YL 43 43.
Ban kardeş SL 43 43. <laughs> Yazık oldu ya.
Gelir gene ya Şafak o.
Abi bende bir tane merdiven var.
Lan onu at yere, yok olsun. Veya atma, yok et. Bir şey yap, bir yerine sok.
Ya lazım olur lazım olur.
Ve lazım oldu. Ya neyse arkadaşlar, buraları hızlıca geçelim biz. Game mode alıp.
Usta. Lan hadi. Şunları kes.
Arkadaşlar burayı game mode alıp geçiyorum.
Abi şu an iskeletler iskeletler dalıyor ya.
Ha o iskelet miydi? Ben de kim yay atıyor diyorum. Sen nasıl yay aldın diyorum. Arkadaşımızın işi var, ondan game mode aldım.
Ve geldik sanırsam.
Sonuna mı geldik?
Sonuna geldik herhalde.
No ot god.
Evet. Bu bölümlük de bu kadar. Sonuna geldik lan herhalde.
Bu ne lan? Aynen ha.
You win falan bir şeyler diyor.
Aa burada şey buldum, sandık.
Ne çıktı?
Altın.
Evet arkadaşlar. Bu bölümlükte bu kadar değildi lan sanki. Dur, stop it. Stop it, stop. Ne oldu?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Creative aldım yanlışlıkla.
Ya ben de bu bölümlük bu kadar diyorum ya.
Lever çıktı. Lever'ı açtım ama bir şey olmadı galiba. Aa bir yer açıldı, bir yer açıldı, gel.
Abi
What are you doing? 9. Lan yardım et. Öldüm. Zombi vardı.
Paradoksu banladım da.
Evet arkadaşlar, gizli bir yer bulduk ve de beni şu an zombi tırtıklıyor. Öldüm.
Ölmeseydin şaşırdım. Abi sen niye zombileri kesiyorsun?
Bekleyin arkadaşlar, şifremi yazıp giriyorum. Evet arkadaşlar, ben öldüm ve de back komutunu yazamadım, neyse. İşte.
Abi ben de merdiven var, ne yapıyorsun?
Dur bir dur.
Orayı niye kırdın sen ya?
Ya game mode al, yukarı çık. Hay bir.
Özür. O merdivenlere gel, space bas.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Dur bir dur. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Teminki yerde hani 9 falan yazan yerde gelince devam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oh, baby slam. Lan kola. Kola çok az canım var.
Lan ne?
Ah. Çek yine.
Çekiyorum.
Yine çeker misin?
Çektim.
Zombi öldürdü. Lan zombi öldür.
Lan gözükmüyor bende zombi.
Bende niye gözüküyor?
Lan bilgisayar kasmasından gözükmüyor.
Yine çek hadi hızlı.
Lan dur geçeyim şurayı da çekerim. Kapıları kırıyorum ben arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Çeker misin?
Lan dur kapıyı kırayım da amık bilgisayar çok pis kastı.
Flashback yazayım bari lan. Öldüğüm yerde. İnşallah. Evet. Sen bir çıkıp girsene abi. Aşağı mı ineceğiz?
Lan aşağı inmesene mal. Set home çektim Allah'tan. Gel yanıma TP'den.
Abi çıkıp girsene sen.
Dur bitti. Bitirdik.
Abi bu Creeper'lar salak mı lan?
Lan sus az.
Balık.
Geldin. Altın külçeleri benim.
Vagon benim abi.
Vagonlar. Ya vagon alalım bir sürü.
Bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne? Ya buraya koyacağız işte, gideceğiz. Ben gidiyorum ilk.
Abi ben gidiyorum ben.
Ya ben gideceğim.
Abi birinin ittirmesi lazım.
Hayır, button var.
Al işte.
Ama yanlış yere koyuyorum.
Buraya koyacaksın. Buna gideceksin. Bu butona basacaksın. Ve gideceksin de ben butona binmeden bastım.
Çekilir misin arkadaşım?
Çekil bir.
Ya ne yapıyorsun? Allah'tan ben seni ittirdim. İnsan teşekkür eder.
Love. Teşekkürler love.
Abi ben denemeyeyim şimdi onu.
Lava geldik.
Creeper patladı.
Gel gel.
Geliyor.
Lan takıldı bu. Yayan gidiyorum bundan sonrasında arkadaşlar.